Melek kaçmış. Ben de sana bir şey yaptı sandım.
Ela sende kalmadı mı gece?
Yo, bende kalmadı.
Yok mu?
Ela'ya bir şey oldu kesin.
Kal orada. Seni buraya beni vazgeç diye mi çağırdığımı zannediyorsun sen ya? O yüzden mi verdim sana buranın adresini? Sen, sen bugün burada benim ölümümü izleyeceksin. Melek ne yapıyorsun? İndir şu silahı. Ya da hazır gelmişken sen de gelsene benimle.
Günlük dizi Canım Annem yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.